Balıkesir'de yaşayan Başer çiftinin kızları sekiz buçuk aylık Simay bebek hayata gözlerini açtığında ne annesini ne de babasını görebildi. Göz tansiyonu rahatsızlığı olan Simay bebeğin görebilmesi için bir an önce ameliyat olması gerekiyor. Doğuştan göz tansiyonu olan sekiz buçuk aylık Simay bebek onun için mücadele eden anne babasını neredeyse hiç göremiyor. Balıkesir'de yaşayan aile bebeklerinin durumunu fark ettiklerinde hemen doktora başvurdu, Bursa'ya yönlendirildi.
kırk beş günlükken gözlerinde bir e, bebek olmadığını fark ettik. Beyazlık vardı. Hastaneye götürdük, sigorta hastanesine. Orada direkt bizi Bursa'ya sevk ettiler. Bursa'da yirmi gün yattık. Bir ameliyat oldu.
Buradan da İstanbul'a.
İstanbul'da bir yedi sekiz tane hastane doktorla görüştük, profesörlerle. Hepsi bir isme yönlendirdi bizi. O isme de görüştük ve yirmi altı bin lira istedi bizden. Göz tansiyonu olduğunu kızımızın. Ve yirmi altı bin liraya ameliyat yapabileceğini söyledi. İlk ameliyatını bazı ünlü kişiler sayesinde, toplanan paralar sayesinde yaptırdık. Şimdi bir ameliyat daha olması gerekiyor. Gözüne silikon bir parça takılacak. Yurt dışından, Amerika'dan gelecekmiş. Yurt dışından gelen bir parça takılacak. Daha sonra bu açılmasına değil de daha ilerleyen zamanlarda kornea nakli yapılması için bir altyapı oluşturacak doktor.
Baba esnaf, elinden gelen imkanlar belli. Valiliğe, kaymakamlığa başvurdu. Her kapıyı çaldı ama sonuç alamadı.
Normalinde bizim ameliyatı Mart ayında yaptırmamız gerekiyordu. Mart ayının başında. O zamandan bu zamana çok geç kaldık. Bulamadık hiçbir yerden. Yani dediğim gibi gittik oraya buraya, başvurmadığımız yer kalmadı. Yani en geç bir on gün içinde olması lazım yani. En geç bir on gün falan var önümüzde. Yani on gün içinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ailenin eli kolu bağlı. Gözü yaşlı anne ve babaanne daha fazla geç kalınmaması gerektiğini belirterek yardım çağrısında bulundu.
Çocuğumun da görmesini istiyorum öyle. Bana bakmasını istiyorum. Babasını tanımasını, beni tanımasını istiyorum.
Gitmediğim kapı, çalmadığım kapı hiç kimse kalmadı ve gittiğim bütün kapılardan bizi boş döndürdüler. Ya herkesten destek bekliyorum. Biz medyatik olmak istemiyoruz. Bizim bir günümüz kaldı. Fazla vaktimiz yok. Yeterince kadar zaten vakit kaybettik. Yani desinler ki hani verir misin gözlerine, hiç düşünmem bir saniye bile. Hemen vermeye razıyım ki onun o gülüşüne canımı bile veririm ben.
Çaresizlik içinde kalan babaanne en sonunda sitemini, tepkisini dile getirdi.
Yani torun sevgisi hiçbir şeye benzemiyor. Evlat sevgisi de ee, Suriye'den gelen bütün herkese sahip çıkılıyor. Somali'den gelenlere sahip çıkılıyor. Onlara bakılıyor da bir tek Simay bebeğe mi bakılamıyor? Ben bunu soruyorum bütün büyüklere.